Merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft modlarını gösteriyorum. Ee, arkadaşım benden istemişti ve ben de göstermemiştim en son neler falan şey yapacağınızı. Ee, bu mod uygulamalarından şey yapabilirsiniz, yükleyebilirsiniz modları. Ee, ve çok zaman kaybettiriyor ama yani bayağı bir reklamla şey yapabiliyorsunuz ama çok iyi modlar. Hepsi farklı. Bazıları ise aynı. Ee, bazı modlar aynı olduğu için onları çok yüklemedim. Ee, ama şuyla şu modlar aynıydı diye hatırlıyorum. Şu kendi modumuzu yapıyoruz. Bunlar aynıydı diye hatırlıyorum. Şu da Skibidi Toilet modu. Onda da çok iyi Skibidi Toilet modları var. Upgrading Titan'lar falan. Hemen ilk modlarımızı bakalım. Evet arkadaşlar. Ee, ilk bu mod uygulamasını gösteriyoruz. Ve gördüğünüz gibi bayağı bir mod var. Bazıları da görünüm modu. Bazıları gerçekten eklenti. Bazıları ise bozuk olabiliyor. İlk bir şeyden başlayalım. Neydi? Godzilla modu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Godzilla modları ve bayağı bir sonuç. Bu ne be? Araba ne alaka? <clears throat> Şunları bilmiyorum. Kiryu ne? Ha. Ve bayağı bir iyi şeyler var. Maplere bakalım. Maplerde bir şey yokmuş. Tekstürlerde de. Modlarımızdan mesela şu. Evet arkadaşlar, e, en üstteki ilk Godzilla modumuzu indirdik. Bakalım çalışacak mı, bozuk mu olacak yoksa çok mu iyi olacak? Hemen bir son videodan kalma şeyi atalım. Arkadaşlar bayağı bir reklam çıkıyordu. Oraları atladım. Sen de gel. Yemedim.
Hemen şöyle. Abi o yanlış dünyaya girdik, neyse. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımıza girdik. Ve bir tek Godzilla var. Bence bu mod kötü ya. Doğru yaptım ya. Heh. Çağıralım. Güzelmiş lan. Çok da iyi değil ama. Ha, idare eder. Arkadaşlar bu arada şu uygulamadan indirmiştim diye hatırlıyorum ben bunu. Şu Godzilla modunu. Hemen ona da bir bakalım. Evet arkadaşlar. Şu mod uygulamasındaymış. Mod M C P. Ve bu. Evet arkadaşlar, şöyle de bir indir. <clears throat> Evet arkadaşlar, para modumuz da böyle. Böyle bir para modumuz var diyeyim. Koluklar da varmış. Hemen indirelim. Evet arkadaşlar, para modumuzu indi, hemen onu da bir deneyelim. Evet arkadaşlar, bakalım para modumuz çalışıyor mu? Money yazın şöyle. Lan. Lan. Para. Kaybettiniz ya. Neyse artık e, altın külçesi kullanacağız para olarak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi One Block modu da bulduk. Gördüğünüz gibi hemen bir deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışıyormuş One Block modumuz. Hemen bir girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu. English yapayım. Tamam. Oy. Lan. Oy çok iyi. Hemen. Çok iyiymiş lan, ben bunu bir ara oynarım. Güzel güzel, ben bunu kuzenimle videosu çekerim. Evet arkadaşlar, bu mod da çalışmış görün, gördüğünüz gibi. Olayı büyütelim de. Sonra yeni moda girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane de böyle bir oyun var. Bu oyunu ben çok seviyordum. Umarım bu o moddur. Hadi bakalım, geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi durum bir sıfıra geçeyim. Ama arkadaşlar girdiğiniz zaman böyle bir toprağın içinde başlıyorsunuz. Oyun birazcık bozuk gibi. Dur, tıklayamadım. Şunu bir kırayım.
Yani hep oluyor bu ama çok güzel mod. Ama niyeyse de toprağı kırınca da eşya gelmiyor. Hemen bunun ayarlarını yapayım. Evet arkadaşlar, ayarladım, hemen bakalım. Evet, düştü. Hem gezelim. Normalde bizim şurada başlamamız gerekiyordu, bir dakika. Yok, oradan başlayamaz. Başlayamazmışız. Aa. He? Toksik. Bu şey işe yaramıyor mu diyor. Bakayım. Ha yok, bu o değilmiş, evet. Hemen bunu bir alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da şeyler yazıyor. Komutlar yazıyor. Bizi buradan başlatması gerekirken oyunda bug oluyor. Şurada başlatıyor. Şu köşede. Ee, burada şeyler var. Burada modlar, ay pardon, modlarla gelen köpekler var. Basmayayım. Ee, ya da basamayalım. <laughs> Ha, şöyle başlangıç sandığımızı alalım. Pişmiş et mi lan? Pişmiş, evet. Bakalım. Bunları vurunca bunlar saldırıyor. Şöyle. Ha doğru lan, ben komutları kapatmıştım. Şöyle. Şu güzeldi. Ver abi. Hemen bir yapalım. Hop hop. Pek böyle olduğunu zannetmiyorum ama. Ha tamam, yaptım. Yaptık mı yaptık. Umurumuzda değil. Bunu alalım. Bu önemli. Gidelim. Burada da modlarımız var. Merhaba. Başka. Merhaba. Vay Herobrine. Sinirli. En güçlüleri bu. Magma. Red. Rainbow. Bu kadar. Burada da köpükler var. En güçlerini bilmiyorum. Onları çok test ettim. Ve bu kılıçların özellikleri var. Bunun özelliği yok. Bunun özelliği var. Bakalım. Bunu bununla birleşirsem bu oy iyiymiş lan bu. Hemen buna bir bakalım. beş beş beş. Hop. Böyle miydi? Yok, böyle değilmiş. Unutmuşum Minecraft'ta. Hop. Rainbow kalkan. Durabilitesi kaç hiç bilmiyorum. Aa!
Hiç yapmaya gerek yok. Zaten orada var. Bakalım. Oy, çok şekil dur lan. Çalalım kaçalım. Başka nasıl kılıçlarımız varmış? Bu böyle. Aa, şunu yapalım mı? Çok ilginçmiş. Ne istiyordu? iki demir, üç elmas. Bayağı malzeme istiyormuş lan. Umarım güçlüdür. Böyle bir Survivor videosu çekmem yok. Çok güçlü oldum. Arkadaşlar bir de bunların güçlerini birleştirebiliyorsunuz. Mesela atıyorum bunu aldık. Bununla birlikte güçlerini birleştirdik. Ne? Aa, aha, uy, çok iyi. Asalar. Balta. Ondan bizde vardı. Şu asayı da bırakalım. Şu asaları alalım. Bunlar da kılıçlar, Galaxy World, bilmem ne. Hepsini bir deneyelim. Bu da asaymış. Hop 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 hop. Thanos'un eldiveni. Aa, yanlışlıkla zaman şeyini almışım. Hemen hızlıca bir şey yapalım. Gel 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 gel. Hop, dur burada. Bana bir sonsuzluk eldiveni var mı ya? Yok mu? Tamam, ben de game bir şey alırım. Her şeyin kolay yolu. Nerede abi kılıçlarınız? Heh, burada. Ver. Hemen bir alalım kılıçlarımızı. Bütün hepsinin güçlerini birleştirelim. Çok güçlü şey olacak. İnanabiliyorum. Lan ne oldu? Bir şeyden sonra gidiyor. Dur. Boşta bırakayım ben bir. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. He, anladım. Şununla gidiyor. Abi güce bak. Sonsuz uçma. Çok iyi uçuyor. Aa, havada kalkan atıyor. Çok iyiymiş lan bu. Hop.
Neyse arkadaşlar, sıradaki modumuza geçelim. Bu modda da çok uzun duramadık.
Evet arkadaşlar, sonraki modumuz silah modu. Hemen bir yükleyelim.
Evet arkadaşlar, şu an modumuz yükleniyor ama yani etraf bayağı bir şekil oldu. Ama neyse. Girer girmez bize pompalı veriyor diye hatırlıyorum bu mod. Aa, ben yanlış modu mu indirdim? Evet, ben yanlış modu indirmişim galiba. Bakalım. Evet, ben yanlış modu indirmişim. Bakalım. Evet, ben yanlış modu indirmişim. Arkadaşlar ben bir doğru modu bulup geliyorum.
Evet arkadaşlar, sonunda modu buldum galiba. Umarım doğrudur. Mod Map Skin bilmem ne bilmem ne uygulaması arkadaşlar. Bence en iyisi. Ama o birazcık zor çünkü her şeyi yapabiliyorsunuz. Benim ben çok böyle nasıl şey falan çok İngilizcem olmadığı için o tarz uygulamaları çok da kullanamıyorum. Ama güzel uygulama, çok kullanabilirim.
Ama öyle kullanmayacağım ya. Hemen bir bakalım modumuza. Evet arkadaşlar, modumuzu indirdik. Şuna sağda bir şey, silahlı bir şeyler yazıyor. Hemen bakalım. Evet. Çok güzel. Mükemmel. Harika ötesi. Lan oğlum böyle bir şey mi olur lan? Şu ne işe yarıyorsa. Neyse arkadaşlar, ben gerçek bir o modu modu bir bulayım. Açacağım.
Evet arkadaşlar, ee, Minecraft'ta silah modunu bulamadım. Bir tek şu uygulama, bir tane ilk yüklediğimiz silah modu çalışıyordu, o kadar. E, dört beş tane silah moduna baktım. Şunu da bir çıkartayım. Bir tek şu çalışıyordu. O da birazcık dandik gibi bir şey. Ama silah silahtır. Yani bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.